Herkese merhabalar. Tek maç videosuyla karşınızdayız. Bugün Beşiktaş Galatasaray tek maç videosu sizlerle birlikte oluyor ve tek maç heyecanını akşam yaşayacağız. Yeni yıl tek maçla başlıyor. Bu da oldukça tabii ki güzel. Hem tek maçın yanı sıra özel etkinlikler de var. Ozan German'la birlikte derbiyi konuşacağız. Beşiktaş Galatasaray, Galatasaray Gençler Birliği deplasmanında 2 puan bıraktı. Son dakikada 3 puan alabilirdi ama Burak Yılmaz değerlendiremedi. Chedjou, Melo ve Sneijder yoktu. Üçünün de oynayacağı konuşuluyor. Üçünün de oynama ihtimali bir hayli yüksek ki Galatasaray için kritik bir maç olacak. En azından kaybetmek istemeyecekler. Beşiktaş'ta ise Atiba Hutchinson cezalı olduğu için yok. Formda bir Beşiktaş, ligde sürekli kazanan bir Beşiktaş var. Galatasaray ise Hamza Hoca geldikten sonra Süper Lig'de hiç kaybetmedi. Her maçı kazandı. Bir tek Gençler Birliği maçında 2 puanı başkentte bıraktı. Maçın özelinde yine sahadan biraz bahsedecek olursak Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maç. Çünkü Trabzon maçı Konya'da oynanmıştı. Biraz zorlu bir zemin.
Yağmur bekleniyor maç.
Yağmur bekleniyor.
Rüzgar.
Rüzgar zaten her zaman olduğu gibi orada yine beklenmekte.
Zemin kötü.
Zemin de kötü ama maç güzel. Hani <laughs> tek güzel olan şey maç güzel.
Maç güzel.
Derbi mücadelesi bizleri bekleyecek.
Ya burada belirleyici olacak durum Atiba'nın yerine kimin oynayacağı. Şu anda normal şartlarda Necip Uysal da orada oynayabilirdi ama onun da sakatlığı var.
Evet.
Muhtemelen orada Oğuzhan'ı kullanacak Bilic.
Ve ne kadar verim alacak?
Şöyle bir <clears throat> değişik bir şey de yapabilir. Serdar'ın orta saha özelliği var biliyorsunuz.
Evet.
Daha önce İsmail Köybaşı'yı da sağ bekte kullanmışlığı var. Yani Serdar'ı oraya atıp İsmail Köybaşı'yı da sağ bekte kullanabilir ama tabii ki
O zaman da Galatasaray için bir artıya dönüşür.
bu takımı defansif mantığına dönüştürebilir.
Ofansif anlamda. Evet.
Dolayısıyla %90 ihtimal orta sahada Oğuzhan'ı oynatacak ama bu da Beşiktaş'ın o hücum presi yapan takımını biraz daha geriye atıyor olabilir.
Eksiksiz. Aynen öyle.
Burada senin de dediğin gibi Galatasaray bu maça en azından mağlup olmamak için çıkacak.
Aynen öyle.
Eksiklerin takıma dönecek olması Galatasaray için bir artı. Ancak ben saha ve hava koşullarını göz önünde bulundurarak, biraz da maçın zorluğunu göz önünde bulundurarak ilk yarının biraz daha temkinli geçmesini bekliyorum açıkçası. 2.20'den ilk yarı beraberliği bekliyorum.
İlk yarı beraberliği ben de iki takımın da gol atacağı bir mücadele bekliyorum. Galatasaray'ın en büyük problemi savunmada. Sezon başından beri savunmada. Ama ofansif anlamda Hamza Hoca geldikten sonra işte Burak ve Umut'un bir arada oynaması, Sneijder'in formunun yükselmesi Galatasaray skor üretebiliyor. Beşiktaş'ı zaten çok böyle uzun uzadıya konuşacak bir durumu yok. Çünkü zaten çok iyi bir Seviyede Beşiktaş. O Şampiyonlar Ligi elemesindeki Arsenal maçından bu yana ileriye giden bir Beşiktaş var. Ligde zaten galibiyet serisi. Çok isteyen, çok koşan, arzulu. Hani kazanmak için Beşiktaş içeride ve dışarıda elinden gelen her şeyi sahaya yansıttığını belki de sezon başından beri gösteren tek takım. Fenerbahçe kazanıyor, eleştiriliyor futbolu.
Ama şu var, Olimpiyat stadında Rize ile başladılar.
Evet.
Eskişehir beraberlik, Fenerbahçe mağlubiyet. Ligde Olimpiyat stadında 3 maç oynadılar.
Ve Galatasaray maçı geçen sene.
Galibiyetleri yok. Kupada da Olimpiyat stadında oynadılar.
Evet.
Rize'ye mağlup oldular. Türkiye'de Olimpiyat stadında kazanamadılar. Bir tek Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi önelemesinde kazandılar. Feyenoord'u yendiler.
Aynen öyle. Şu var.
Bir de Partizan'la Tottenham galibiyetleri var ama ligde daha Olimpiyat stadında kazanamadı.
Şu var. Ben de böyle hani hem bunlara hem de Beşiktaş Galatasaray maçlarının özeline baktığımızda Galatasaray'ın bir reaksiyon veriyor olması, hatırlarsan geçen sene 3-0. Kimse o skoru beklemiyordu.
Yani 8 maçta kazanamıyor Beşiktaş Galatasaray'a karşı.
Aynen öyle. Hani ben taraf bahsi için böyle evet çok formda deyip körü körüne Beşiktaş demenin de çok yanında değilim.
Evet.
O yüzden iki ekibin de gol atacağı yönünde bir tercih sunacağım, bir görüş bildireceğim bu maçla ilgili. Hem Beşiktaş hem de Galatasaray umut ediyorum ki izleyenlere güzel bir futbol keyfi sunar.
Cüneyt Çakır hakem kırmızı çıkar mı?
Evet, hakemde Cüneyt Çakır, özel etkinliklere gelelim. Zemin çok müsait. Çünkü evet, kırmızıya o kadar müsait ki, çünkü yoğun yağış beklendiği için biliyorsunuz iki takım da ofansı seven takımlar ve dolayısıyla savunmalar ciddi şekilde zorlanıp faul yapmak zorunda kalabilir.
Kırmızıya diyorsun.
Bu da sarı kartları ve dolayısıyla ikinci sarıdan da kırmızı kart çıkabilir. Özel etkinlik için de belki kırmızı kart düşünüp yorumlanabilir.
Yani derbilerde her zaman bence kırmızı kart denenmeli.
Denenir değil mi?
Bir de Cüneyt Çakır varken iyice denenmeli diye düşünüyorum.
Kontrolü ele almak isteyecek.
Evet.
Mutlaka sertliğe izin vermek istemeyecek. Bir de 11-20 diyeceğim ilk gol için. Eğer ilk gol dakikası oynayayım.
Ben oraya karışmıyorum.
Evet, sen oraya girmiyorsun. Ben 11-20'yi söyleyeyim ilk gol dakikası.
Senin klasik 11-20'nin.
Yani 11-20 iyidir. Isındıktan Trabzon maçında direkten döndü 11-20, erken geldi savunma hatasından dolayı Trabzon'da. 11-20 önerelim. Kırmızı kartta aynı fikirdeyiz. Ozan German ilk yarı 0, bende karşılıklı gol var diyeceğim derbi için. Bir kez daha söyleyelim. Tek eksik şu an için cezalı olduğu için kesin olan bilgi Atiba oynayamayacak ama son dakika belki iki takımı da biliyorsunuz.
Evet.
Son dakika maça bir saat kala da değişiklikler olabiliyor. O yüzden lütfen kadroyu görüp oynamayı sevenler de kadroyu da görmeyi bekleyebilirler. Tek maç heyecanı nesine.com'da sizleri bekliyor. Herkese kuponlarında bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.